Evet arkadaşlar, bugün size Volkan Konak şarkısıyla size Göklerde Kartal Gibiydim. Şarkı sözleri size okumak istiyorum. Lütfen takipte kalın. Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekleri de gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekleri de gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir, her günüm bir başka zehir. Pamuksa nerede demir, parmaklara sarıldım. Mahpusa nerede demir, parmaklara sarıldım. Kimseye soramadım, duyunca saramadım. Görmeden duyamadım, nazlı yarimden ayırdım. Durmadım nazlı yarimden ayırdım. Yaramadı bana demir, her günüm bir başka zehir. Mahpushanede demir, pamuklara sarıldım. Mahpushanede demir, pamuklara sarıldım. Bu şarkı sözleri Volkan Konak, Göklerde Kartal Gibiydim sözleri. YouTube'dan HALİS EFE yazın, Göklerde Kartal Gibiydim diye yazın, çıkar. Takipte kalın.